Until you find your way back home.
Merak etmeyin arkadaşlar. Hemen söyleyeyim, şaka yaptım. Skywars oynuyoruz. Ee, hoş gelmişsiniz. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir tanesine böyle girdim. Girdim işte girdim. <laughs> Ee, şimdi. Abi bir saniye. Doluyor. Girdim. İyi tamam. Yani doluyor derken oyun başlayacak. Allah bir saniye. Şöyle yerleşelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. İnşallah oyunu kazanırız ilk öncelikle. İnşallah yarabbim. Ee, burada chestler var. Ee, zaten ama hani açıklama kısmında gene linki bulabilirsiniz. Ee, bulabilirsiniz arkadaşlar. Allah bir saniye bir saniye bir saniye. Aa yoruldum kaz vallahi. Chestler boş. What the f- What the help? Nasıl, şaka mısınız abi? Bu nasıl bir şey? Abi bak yukarıda chest olabilir. Abi şunları kır ya. Adam yarım saat kazmakla uğraşıyor. Evet alalım ve hemen çıkalım bir. Çünkü abi chest yok. What the help? Abi chest yok nasıl? Skywars'ta chest olmaz mı? Abi nasıl bir şey bu? Yoksa eşyasız mı savaşacağız? Çünkü mal gibi bir şey yapmışlar. Hemen adamın adasına gidelim. Abi bak adam hiç beklemedim. O abi ona çıkmış, bana niye çıkmadı? Ya abi nasıl oyun bu ya? Adamı çıkmış, bana çıkmadı. What the help yani? Bana, help me, bana yardım et kardeşim, bana yardım et. Nasıl bir şeydir ya bu? Orada teamli var. Yok ben teamli oynamayacağım kardeşim. Of, abi ama çok hani kötü ya. Gerçekten kötü. Ya abi ona çıkıyor. Ona çıkıyor, bana da çıkması lazım. Ona çıktı halde bana çıkmıyor. Çok manyakça bir şey. Yani bir şey diyemiyorum abi. Az önce oyundan attı. Şimdi ikinci hemen girelim. Allah bir saniye. Nerede? Göremiyorum. Ha. Bir saniye.
Hızlı gitmiyor karakterim. Ha, C T R L'ye bastım. Hop. Atladık bir taneye. Evet, girdik. Ee, arkadaşlar görüntüm kasıyorsa koymayacağım. Çünkü ben hani şeyden çekiyorum. Ee, e, <laughs> H P'nin kendi kamerasından. Şimdi. Abi, abi çok karanlık. Ekran parlaklığım da yok kahrolasıca. What the help me? Oha, altı tane şey çıktı, dur. Blok var mı? Var. Oo, büyülü. Savaşa girdim hemen yerim abi. Al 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 al. <laughs> Alalım hemen ne varsa. Allah. Aa. Hiç bilmeyerek aşağı indim. Abi kimse dalmaz, dalmasın bana ya. Abi bir saniye. Şöyle koyalım. Hop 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 hop. Kesin bunun bir merdivenle çıkışı falan var ha. Oo, bak güzel şeyler çıktı. Diamond, kürek, kürek. Diamond kılıç yaparız hemen. Hop ver, ver. altı tane, yok üç tane varmış ya. Abi diamond. O gelene kadar diamond kılıcı yapmam lazım abi. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım ya. Abi nasıl öldürüyor ya? Ya abi. Abi çok karanlık ya. Çok, abi bak karanlık olmasa gerçekten o adamı almıştım. Gerçekten almıştım. Kesin almıştım. Skywars iki. Kesin almıştım abi o adamı ben. Lag olmasa. Abi, abi sen sen sen. W C T R L. Hadi koş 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 abi koş. Yarım saat önce gideceğim. Hop. Girdik tamam, bir tanesini girdik, inşallah aydınlıktır ya Rabbim. Ya. Allah abi ayarlar.
Özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Parlaklığım açık değilmiş. Abi! Ne yaptım ben? Arkadaşlar ben ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, eli ayarladım. Abi az önce çok kötü bir şey oldu. Nasıl? Yanlışlıkla bağlantıyı kestim. <laughs> Nasıl dedim onu ya? Abla yarım saat atlayamıyorsun. Arkadaşlar şimdi oyunumuz açılıyor. Tamam, bizde parlaklık... What the f- Abi ya böyle laglı serverları sevmiyorum ya. Bakar mısın yana? Yan gitmiş. Çöpte. Abi yan gelir misin yan? Hayır. Ya Rabbim ya Resulallah. Kesin bak abi. Adama yol yapmana gerek yok zaten. Şuradan yol var ya. Ya abi başlıyorum. Allah'ım benim de koltuk altım kaşındı ya. Allah bir saniye bir saniye bir saniye başlıyor. Baş Allah. Abi niye orada lag var veya öyle bilerek mi yapmışlar? Ama adama bir kodum uçar. Hii, oğlum chestplate çıktı lan. Çabuk çabuk çabuk. Hemen elmas kılıç yapıp adamın adasına gidiyorum. Adamın adasına çok ma- mantıklı bir açıklayıcı bir cevap oldu. Dur şunu çıkar, şunu giy. Tahta yok. What the hell me? What the hell? Abi ben hiç... Oh, what the... Gittin mi? Gittin mi oğlum? Gitsen mi lan şunun adasına? Kor... Ananı satayım. Ananı satayım. Abi iğrençim bu oyunda ya. Of. W C T R L. İnşallah Windows tuşuna basma. Hop. Girdik bir tane. Ama güzel gerçekten. Sunucu güzel ama bir de pro olduğun mu var ya. Of of. Oyuna renk katarsın yani. Benim gibi olmayın arkadaşlar. Uber mi pişmanlıktır. F on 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 tamam be olmuş. Aşağıda da on second. Hadi beş dört üç iki bir hadi. bir. Ha oyunun gibi oyununa.
Hadi be. Bakayım ona. Aa, oğlum tam baktığım zaman nasıl, neden oyun başlıyor? Tam üstüme bakıyorum ve bunda bayağı chest vardı hatırlıyorum. Abi önemli olanlarını aldım. Şunlar önemli abi. Bu, bunda gerçekten bayağı bir oyun var. Ama çok chest var. Bakın şimdi mesela. Elmas baltayla ben girerim adamlara. O kafalık çıktı. Ha, elmas kafalık. Abi bir de chest plate çıksa var ya. Ama bir saniye, tahtamız var mı bizim? Aa, üç tane diamond çıkmıştı bana yukarıdan. Şuradan galiba. Aynen. Ben nasıl almadım? Uber noobluk yaparak. Hemen elmas kılıcımızı yapalım. Aa varmış lan. Boş boşuna çalışmamızı yaptık. Neyse çok, en azından çok... Eee? Hani diamond? Allah'ım ben hiçbirini chest'ten almamışım ki. Önemli olanları chest'te. Abi iyi setlendik. İyi gidiyoruz abi. Bir, bir de Ender Pearl'ümüz olsa var ya. Var ya o adam gibi. Of of. Ana oklarsa. Oğlum. Bakıyorum abi chest'lere tekrar. Ender Pearl var mı diye. Abi dur şunu alalım. Şey olsun en azından. Hiçbir şey yok abi ya. Şimdi çık yukarıya. Oyunum... Arkadaşlar oyunum arada falan kasıyor. Siz de fark ettiyseniz. Abi bir Ender... Ender Pearl. Ender Pearl çıksa var ya. Var ya. Ana. Ha gitti. Ender Pearl'üm güveniyorum sana. Tamam, kompleks yaptım. Oyunda kaç kişi var yazmıyor ya.
Anam dur. Bir tane yaratık yaklaşıyor olabilir. on kişi kalmış. Evet, dokuz kişi. Şuradan toplayayım biraz. Blok yaparım hemen. Var mıdır lan yukarıda chest? Var diye hatırlıyorum. Onun için çıkacağım, içimde kalmasın lan. Sırf içimde kalmasın diye çıkıyorum ha. Bir de videoda olduğum için. Aa, adam orada can. Ab. Öf, şu örümcek ağlarda bir git ya. Ha, git lan. Yok abi, chest yok. Abi. Okum olsa var ya, gitmiştin abi. Gitmişti o. Ya abi ki cesur bir, birisi yok mu ya? sekiz kişi kalmış. Adamın adamın odasına yol yapacağım. Allah, ben ne kadar mantıklı konuşuyorum ya. Benim mantıklı konuşma Yunanlar Derneği'ne, Yunan ne alakalı? Yunanlara vermesinler. Antiklopatısına versin. Abi git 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 inşallah bir... Abi bak diyecektim ki inşallah bir tane ok atmazlar. Bak burada. İnşallah bir tane ok dedim ve ok attılar. Evet, çok güzel bir e, şeydi. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar ve hoşçakalın ve bay bay.